Yağmurlu günden herkese merhabalar arkadaşlar. Güney Kore'den. Evet, selam arkadaşlar Güney Kore'den. Şimdi size bugün marketten ve pazardan alışveriş yaptığım ürünlerin fiyatlarını söyleyeceğim. Böyle e, bir kilo arkadaşlar poşette görmüş olduğunuz salata kilosu beş bin won. Şu pirinç arkadaşlar dört bin won, üzerinde etiket fiyatı da yazıyor. Shrimp arkadaşlar, bunu marketten aldım. Bu dokuz yüz gram. yirmi bin won verdim buna. Bunu da pazardan aldım şu şekilde arkadaşlar. Domates on bin won verdim. Şunlar dolma yapacağım arkadaşlar. Dolmalık görüyorsunuz. Yeşil ve kırmızı. Bu e, bin, bin dokuz yüz won, bin dört yüz won. Üzerinde fiyatları da yazıyor. Şöyle mısır aldım arkadaşlar. üç bin won marketten aldım. Bu sweet potato arkadaşlar. Güney Kore'nin meşhur patatesi. E, rengini de görüyorsunuz arkadaşlar. Bizim Türkiye'de böyle bir patates yok. Şu beş bin won arkadaşlar. Snickers aldım arkadaşlar. Çok seviyorum bu çikolatayı. bin beş yüz won verdim. Şöyle spagetti yapacağım. Bu spagettiyi de e, iki bin won verdim buna. Şöyle kimchi arkadaşlar. Bilmiyorum daha önce Güney Kore'de yediniz mi? Tadı çok güzel bir turşu. Şöyle bir soğan aldım arkadaşlar. Bayağı var içerisinde. üç bin won verdim buna. Şu şeker arkadaşlar bir kilo. Yanlış hatırlamıyorsam buna ya dört bin beş yüz verdim ya da beş bin won verdim. Şu görmüş olduğunuz şurada da kulaklık çöpü var arkadaşlar. Buna da bin won verdim sadece. Yani pazardan ve marketten şöyle alışveriş yaparsanız buradan bunlara toplamda arkadaşlar yetmiş bin won verdim. O da Türk parasıyla bin yedi yüz elli T L yapıyor arkadaşlar. Buranın yetmiş bin wonu. Yani çok yüksek bir para değil. Yani Türk, şöyle düşünün. iki bin beş yüz T L alıyorsunuz burada çalıştığınız zaman. Bunun sadece yetmiş T L'si gibi düşünün. Yani iki bin beş yüz T L'nin yetmiş T L'si olarak farz edin. O şekilde kafanızda otursun. Türkiye'de şöyle bir ürün almış olsaydınız ne kadar verirdiniz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sizlere daha çeşit farklı farklı ürünleri tanıtmak isterim. Market ve pazardaki yaptığım alışverişi e, çekmek isterdim ama pazardan özellikle yağmur yağdığı için çekim yapamadım. Maalesef ki bugünkü videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.